Herkese merhaba değerli izleyenler. Kitaplık programıyla karşınızdayız. Programımızın bugünkü konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Sayın İbrahim Arslan. Tabii Sayın Aslan'ın e, siyasi hayatını biliyoruz, takip ediyoruz ama bugün onun çok farklı yönlerini, çok farklı e, bakış açısını konuşacağız. Kitaplarla arası nasıl, kitap okumaya vakti oluyor mu, sevdiği kitaplar neler, yazarlar kimler? Bugün kendisiyle güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Meltem.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Hemen ilk sorumla başlayayım. Kitaplarla aranız nasıl İbrahim Bey?
Vallahi kitaplarla aram çok iyi. Ee, biraz da hani bunu söylerken e, mahcup sıkılgan söylemek istiyorum. Aramın çok iyiliği şuradan. Okumayı çok seviyorum. Ee, sadece okumakla sınırlı değil. Ben biriktirmeyi, toplamayı da çok seviyorum. Ee, bu yanıyla hani kitapla aram e, her zaman olduğu gibi e, iyi. Ee, tabii içinde bulunduğumuz koşullar, yaptığımız e, iş ve işlemler nedeniyle bazen e, çok açlık hissediyorum okumaya karşı. E, onu da e, zaman yaratmaya özen göstererek e, o açlığımı da gidermeye çalışıyorum. Bu yönüyle e, aramın iyi olduğunu söyleyebilirim.
Evet, sizin aslında hem kitaplarla hem rakamlarla aranızın iyi olduğunu artık aslında biraz biliyoruz ama tabii son dönemde artık hani e, bu siyasi hayatınızın yoğunluğu, çalışma hayatının yoğunluğu derken hani dönem dönem insanlar kitap okumaya vakit ayıramayabiliyor.
Evet, evet, evet.
Çünkü gerçekten artık böyle çok daha yoğun bir e, gündem, çok yoğun bir hayat yaşıyoruz.
Doğru.
Siz bu yoğunluğunuzun arasında böyle e, vakit ayırabiliyor musunuz, fırsat buluyor musunuz kitap okumaya?
Ya şimdi e, hani gerçekten e, zor. Nasıl zor? E, Şimdi şu ara örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi dört yılının bütçesi e, görüşülmeye başlandı. iki bin yirmi iki yılında kesin hesapları. Şimdi binlerce sayfadan oluşan bir bütçe. Şimdi yapmış olduğumuz ya da üstlenmiş olduğumuz sorumluluklar gereği e, ben dün de biliyorsunuz hani hem siyasi hayatımda hem e, belediyedeki meclis üyeliği görevimde de bu tür şeylerle araştıran, araştırmayı seven, bilgi ve belge üzerine siyaset yapmaya çalışan bir arkadaşınız, kardeşiniz olarak e, yaşamım boyunca hani e, kitapları farklı farklı kategorilerde değerlendirebiliriz ama yapmış olduğumuz işle ilişkilendirdiğimiz zaman da binlerce sayfa e, değişik konulara ilişkin araştırmayı içeren raporlar ya da kitaplar okumak durumunda kalıyoruz. Bu sadece okumakla da kalmıyor. Bunu bir de yazıya da dönüştürüyoruz zaman zaman. Bütün bunların içerisinden e, zaman yaratmak gerçekten kıymetli. Hani zamanım olmuyor demek, e, hayır, uykunuzdan bir saat fedakarlık yaparak zaman yaratabilirsiniz. Yaratmaya özen gösteriyorum e, ve kitap okumaya e, çabalıyorum.
Tabii mutlaka insanların böyle çok sevdiği ya da etkilendiği yazarlar oluyor. Sizin öyle etkilendiğiniz yazar ya da yazarlar var mı hayatınızda?
Elbette. E, hani buradan isimlendirirken Birilerini atlarım ve e, üzülürüm e, sonrasında kırmak, dökmek de istemem. Sevenleri, hayranları açısından da öyle. E tabii ki yani hani e, dünya edebiyatı için sırala- sıralayabileceğimiz yazarlar kuşkusuz var. Türk edebiyatı için e, var. E, o nedenle Nazım Hikmet'inden Ahmet Arif'ine, Orhan Pamuk'undan Kemal Tahir'ine, e, Atilla İlhan'ından Zülfü Livaneli'sine bir, bir çok sayıda insanımızın, önemli edebiyatçımızın ve dünya e, çapında değer kazanmış e, edebiyatçılarımızın ismini zikretmek mümkün. Her birinin üzerimde farklı farklı etkilerinden söz edebiliriz. Aslında hani kitapla tanışmamız bizim birazcık on iki Eylül öncesindeki siyasete atılmamızla da başlar. Üstlenmiş olduğumuz yine ödevlerle başlar. Mesela hiç unutmam, e, devrimci tavır ve devrimci ahlak üzerine bir e, seminer e, sorumluluğu bana yüklenmişti. Bunu anlatacak olan bendim. E, o zaman çok ciddi araştırmalara girmiştik. Nereden buluruz, nereden ediniriz? Örneğin yine o dönemlerle e, lafı açınca e, Basra Körfezi'nde Halk Savaşları o dönemde aldığım kitaplardan bir tanesidir. Evimde de, arşivimde hala durur. E, o dönemde de on iki Eylül öncesinde Basra Körfezi'nde, e, Orta Doğu'da çok ciddi halk ayaklanmaları, siyasi istikrarsızlıklar vardı. Bugün de var. Öyle olunca üzerimde etkisi olan gerek dünya gerek Türk edebiyatından çok sayıda yazar ve şairden söz etmek mümkün.
Tabii eskiden böyle hani kitaba ulaşmak biraz daha zordu.
Evet, evet, aynen.
Yani sizin belki gençliğinizde de bu böyleydi. Hani şu an biraz daha kolay ama böyle siz o dönemde işte çevrenizdekilerle, arkadaşlarınızla böyle kitap alışverişi yapar mıydınız?
Kesinlikle. Şimdi e, ülkemizde ne yazık ki kitabı yazmak ayrı bedel gerektiriyor. O kitabı edinip bulundurmak da ayrı bedeller e, gerektiriyor. Bir, bir dönem hani bugün böyle çok e, konuşulmuyorsa bile dolaylı yollardan onun etkileri de var. Yasakların, e, kitap bulundurmanın, bulundurduğu kitap nedeniyle yargılanıp cezaevinde yatmanın ya da kitap yazdığı için düşüncelerinden dolayı hala da var. Cezaevlerinde yatan, dediğim gibi kitabı yazmak ve bulundurmak, okumak ayrı ayrı bedel ödemeyi gerektiriyordu. Geçmişte bunu daha yoğun yaşadık. Ben on iki Eylül'de toprağa gömülü kitaplarımı kaybetmiş olmanın da çok acısını çekenlerden biriyim. O döneme e, tanıklık edecek belgeler, kitaplar, dergiler vesaire. E, e, oradan baktığımızda, sorunuzla ilişkilendirdiğimizde evet, kitabı ulaşmak da zordu. Hani böyle çok yaygın da değildi. O nedenle arkadaşlarımız arasında kitap alışverişi, dergi alışverişi ve sonrasında da fikir tartışmaları çok yoğun yaşanıyordu.
Tabii siz tabii kitapların yasaklanması deyince tabii mesela on iki Eylül döneminde hani şu an çok rahat bütün kitap evlerinde bulabildiğimiz mesela Küçük Karabalık, Samet Behrengi'nin kitabı, İranlı bir yazar.
Yani
O kitap bile o dönemde yasaklanmış, hatta toplatılmış.
ne yazık. Evet.
Hani şu an biz birçok kitabı aslında rahatlıkla buradan e, alıp temin edebiliyoruz ama zamanında birçok insan bu kitapları bulamamış ya da bulduğu için bir takım, bulundurduğu için bir takım bedeller ödemiş maalesef.
Evet. Maalesef, maalesef bunlar her biri yaşandı.
Hı hı.
Peki böyle her, tabii her karakterden insanlar okuduğu kitaplardan etkilenebiliyor aslında. Böyle sizin hani bilmiyorum etkilendiğiniz bir karakter var mı ama hani etkilendiğiniz karakterler nasıl karakterler oluyor? Böyle e, aklınızda var mı? Hani İbrahim Arslan kitaplarda hani ne tür karakterleri seviyor? Hani okurken keyif alıyor, belki kendisini onun yerine koyuyor.
Şimdi daha çok ben <clears throat> e, yakın tarih e, seviyorum. E, o nedenle de anılar, e, belgesel tadında e, araştırmalar, kitaplar e, benim hayatımda hele hele tanıklık ettiğim döneme aitse e, daha kıymetli. Birazcık hani amatörce de olsa e, müziğin içerisinde de bir e, öyküm oldu. Uzun zamandır belki çalıp söyleyemiyorum ama e, onun da etkileriyle ben e, bir şiiri dinlerken ya da bir türküyü söylerken, dinlerken ya da bir kitabı okurken e, orada canlandırılan karakter neyse e, haksızlığa karşı mücadele eden, e, onun yerine kendimi zaman zaman konumlandırıp ben olsaydım ne yapardım ya da ne yapmalıyımdan oradan e, esinlenerek kendi üzerime bazı e, ilkeleri edinmeye çalışıyorum. Hani belirgin bir karakterden söz edemesem bile genel hatlarıyla aslında siyasi duruşumuzda da örtüşen karakterler doğal olarak üzerimizde daha fazla etkili oluyor.
Evinizde kütüphaneniz var mı İbrahim Bey sizin de?
Var. Var. Yani bir kütüphane demek iddialı olabilir belki ama bir çalışma odam var. Ee, bine yakın e, kitabım var. Hani kitap olarak söylüyorum. Onun dışında e, teknik çalışmalarıma konu olan gerek e, benim e, yararlandığım, gerekse sonrasında az önce ifade ettiğim gibi yazdığım e, çok sayıda rapor var. Bunlar daha çok siyasal raporlar, seçim analizleri, nüfus üzerine e, çalışmalar, seçmen analizleri ya da belli e, konular üzerine e, yoğunlaşan çalışmalar ve e, yazılar. E, Ama bine yakın e, çalışma odamda kitaplığım var. E, Biriktirmeyi e, çok seviyorum. E, Ciddi de bir arşivim olduğunu da söyleyebilirim aslında. bin dokuz yüz seksenden itibaren e, bazı belgeler e, elimde var ama bin dokuz yüz doksandan itibaren özellikle düzenli olarak özellikle Eskişehir'le ilgili kısım, benim tanıklık ettiğim ulusal düzeyde siyasi hareketle ilgili kısım, ciddi de bir arşivim de var. O çalışma odamda zaman zaman onlarla.
O arşivi ileride e, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani İbrahim Arslan onu belki yani çocuklarına mı o arşivi e, aktaracak, yoksa belki bir gün ileride bir üniversiteye ya da Eskişehir'de bir kütüphaneye bağışlamayı düşünür mü hiç?
Yani e, yararlanmak isteyenler için elbette şimdi e, benim için e, çocuklarıma, e, aileme e, emanet edeceğim bir arşivim olacak kuşkusuz. Ama içerisinde siyasi e, e, bölüm daha fazla olduğu için belki hani bana özel anılarımı ilgilendiren kısmı ailemde kalabilir. Diğer kısmını E, partime e, aktarmak da isterim. Yararlanmak isteyen herkese aktarmak isterim. Günü geldiğinde bakayım o, onunla ilgili.
Evet, belki Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada bir kütüphanesi, hani parti içerisinde bir, evet, bir kitaplığı olabilir belki.
Umarım, umarım. Yani biz bin dokuz yüz doksan beşten sonra e, parti binasında öyle bir e, kitaplık oluşturmaya çalışmıştık. E, o kitaplar ne oldu, o kitaplıklar ne oldu şu anda çok e, bilmiyorum ama e, Eskişehir'de böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu hissediyorum. Doğru bir tespit.
Peki İbrahim Bey, tabii kitap okumak hani ister istemez hem sosyal hayatımızı ya da e, yani diğer her türlü yaşantımızı ya yaşam şeklimizi etkiliyor. Siz de siyasette çok uzun yıllardır hem e, siyasette hem e, işte sivil toplum örgütlerinde aslında çok aktif insansınız.
Hı hı.
Çok da yakından tanınan bir insansınız Eskişehir'de. Bir kitap okumak e, bu siyasi yaşantınızı özellikle nasıl etkiledi ya da etkiledi mi? Nasıl e, entegre oldu?
Kesin, kesinlikle. Yani e, hani programınız e, çok kıymetli bir program. Aslında konukların e, kitapla olan ilişkisini sorguluyor ama bu programdan çıkması gereken bence ana mesajlardan bir tanesi de e, çağrıları topluma karşı üstlendiğimiz e, sorumlulukların gereği e, düşünceleri aktarmak olmalı ve kitap bu anlamda çok kıymetli. E, ne yazık ki e, çok okuyan bir toplum değiliz. Çok araştıran, sorgulayan da bir toplum değiliz. Bunun e, toplum hayatımıza, ülkeye yansımalarını da görüyoruz. O nedenle e, sorunuzdan hareketle benim üstümde kitap okumanın, okuduğum kitapların e, çok e, etkisi var. E, buradan bir e, çağrı yaparak başta çocuklarımız olmak üzere bütün insanlarımıza kitap okumayı tavsiye ediyorum. Buldukları her ne kitap olursa olsun, burada hani yazar, şair ayrımı da yapmıyorum, konu ayrımı da yapmıyorum. Yeter ki okusunlar. Çünkü okuduklarında görecekler ki iletişimin dili değişecek. Empati ortaya çıkacak. E, toplumsal hayatı e, sorgulama, eleştirel bakış, kelime dağarcığının gelişmesi, geleceğe bakıştaki değişiklikler, öngörüler bütünüyle o kitapla şekillenecek. O nedenle herkese, bütün hemşehrilerimize <clears throat> e, kitap okumayı sağlık veriyorum. Çocuklarına özellikle hani o alışkanlığın kazandırılması da çok kıymetli. E, çok kıymetli e, olduğunu düşünüyorum. E, sizin aracılığınızla da e, bütün e, insanlarımızın hayatında, toplumsal hayatı, insan ilişkilerini, diğer ilişkileri geliştirecek en önemli kaynağın kitap olduğunu düşünüyorum. Ve benim üzerimde de elbette e, gerek İbrahim Aslan'ın olgunlaşması, şekillenmesi, gerek siyasi fikirlerinin şekillenmesinde kitap başlıca kaynaklardan bir tanesi.
Siz de kitaplarınızın altını çiziyor musunuz İbrahim Bey?
Evet.
O konuda bir hassasiyetiniz var mı?
Benim şöyle de bir şeyim var. Ee,
Böyle kitapla, bir de hani böyle kitap, kütüphanesi olan, arşivi olan insanlar böyle kitaplarına çok sahip çıkar. Hani bir tane kitabını birine verince takip eder.
e, evet.
Bir arkadaşım çünkü birine kitap verince not alıyor defterine.
Vallahi içimde ukde e, Sayın Karakaş, yani ben e, bin dokuz yüz doksan üçte Sivas katliamından hemen sonra bunun üzerine de çok sayıda e, kitap e, yazıldı biliyorsunuz.
Sizin öyle alışkanlıklarınız var mı?
E, Bununla ilgili Ankara Edebiyatçılar Derneği'nin çıkarmış olduğu bir kitap vardı. Onu araya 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 Ankara'da zor buldum. Yani şu cümleden hareketle. Ee, sonra o kitabımı bir arkadaşıma verdim ve geri dönmedi. Hala içimde hayıftır o. Yani o kitabı belki edinebilirim sağdan soldan, bulması da zor bir kitap ama e, onun için söylediğiniz tespit çok kıymetli. E, onun için kütüphanemde. Şimdi yazı, benim şöyle bir e, çalışma biçimim var. Sadece okumak bana yetmiyor. Mutlaka altını çizerim ama onunla da yetinmem. Mutlaka kağıda dökerim. Kağıda döküldükten sonrası aslında bir kitabın da özeti oluyor. Yararlanmam gereken ana fikirler, başlıklar da çıkıyor ve hafızamda da yer etmeye başlıyor. Onu farklı zamanlarda, farklı zeminlerde kullanma, değerlendirme şansına da sahip oluyorum. Ee, o nedenle evde çalışma odamda çok sayıda karalama kağıda tanık olabilir insanlar. Bundan tabii e, düzenli bir e, oda tutmaya çalışıyorum. Hepsi ayrı ayrı dosyalanmıştır. Yazarak çalışıyorum, çizerek.
Peki tabii İbrahim Bey, biz şu an tabii insancıldayız. Burada çok değerli kitaplar var ama e, İbrahim Arslan bize buradan bir kitap e, önerseydi hangi kitabı almamızı e, isterdi?
Yani bu şeye göre değişir tabii. Yani hani insanların e, ne tür e, kitaplardan hoşlandığıyla da doğrudan ilintili bir şey. O nedenle ben deminki cümleme geri döneyim. Yani herhangi bir kitabı önermek yerine, çünkü benim önereceğim bir yazar ya da şair, o e, kitap ismi e, insanlarda farklı e, değerlendirilebilir. Kitap okusunlar. E, gelsinler buradan hangi kitabı istiyorlarsa o kitabı alsınlar ama yeter ki kitap okusunlar. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Toplumun geleceği açısından bunu çok önemsiyorum. Ben yakın zamanda dört ya da beş kitabı tamamladım. Üstünden yıllar geçmiş olmasına rağmen en son okuduğum kitap Namlunun Ucundaki Mahalle, Orhan Tüleyoğlu'nun Gazi Mahallesi'ndeki yaşananları konu eden bir kitap. Onu okudum. Ee, yine Cemal Can Polat'ın birazcık dediğim gibi kültürel e, kitapları da okumaya çalışıyorum. Sarı Saltık üzerine yazmış olduğu bir kitap vardı. E, onu okudum. En son e, Hanefi Avcı'nın e, yine döneme tanıklık eden e, kitabını okudum. İkinci kitabını. O nedenle ben e, hemşerilerime bir kitap ismi zikretmek yerine buldukları kitabı alsınlar, okusunlar.
Peki İbrahim Bey, e, ileride bir kitap e, yazmayı düşünür müsünüz? Belki sizi ileride bir gün burada imza verirken görür müyüz? Hiç böyle aklınızdan böyle kitap yazmak geçti mi?
Ya e, o çok arzuladığım bir şey. Hani kitap çok iddialı bir e, cümle, mutlaka destek alarak e, olursa gerçekleştirmek istediğim hayallerimden bir tanesi o. Hayalim de şu. E, az önce yine belirttiğim üzere çok ciddi bir arşivim var. Tanıklık ettiğim e, çok önemli siyasal e, anlamda söylüyorum, E, an, anlar var. E, anılar e, anlamında bir kitap yazmak isterim. Bunun Eskişehir ve ulusal ölçeğini ayrı ayrı değerlendirerek ve çok temel konularla ilgili inşallah e, onu yapmayı çok arzuluyorum. Nasip olur mu? Yaşayıp görelim.
Şimdi İbrahim Bey, aslında biz sizin sanatlarınızın iyi olduğunu biraz biliyoruz. Güzel bağlama çalıyorsunuz ama e, tabii sizin e, şiir okumayı sevdiğinizi de biliyoruz biraz.
Estağfurullah.
Hani önünüzde de Ahmet Arif'in şiir kitabı var.
Evet.
Hani belki bugün bize e, bir şiir okursunuz diye düşündük ama e, eğer sizin için de e, bir sakıncası yoksa arzuladığınız bir şiiri e, dinleyelim sizden.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. E, Ahmet Arif'i e, yani çok e, severim onun şiirlerini. E, ondan e, Anadolu şiirini e, okumaya çalışayım. E, öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yaratılırım yeniden, namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Evet, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey. Sizin ses tonunuza da böyle e, çok yakışan bir şiir oldu. Çok teşekkür ederiz değerli katılımınız için.
Umarım olmuştur. Beni konuk ettiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Ee, her ne kadar e, daha öncesinde size söz vermiş olmama rağmen gelemediğim için de e, geciktiğim için de beni e, bağışlayın lütfen.
Yok, estağfurullah.
E, size de yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok da güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Benim için de öyle.
Evet değerli izleyenler, kitaplığın sonuna geldik.
Sağ olun.
Bugün konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Sayın İbrahim Aslan'dı. Sayın Aslan'ın hangi kitapları sevdiğini, kitap okuyup okumadığını konuştuk ama daha da güzel yanı İbrahim Aslan'ın sesinden bugün Ahmet Arif'in Anadolu şiirini dinledik. Farklı bir konukla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.